Araba gitti birader.
TİMUR sen toprağın üzerini ört. Birader sen de arabayı çalıştır. Cem'i havalimanına bırakalım. Bu iş burada kapansın.
Kardeş ben derim ki para varken şu dükkanın içine girelim. Açalım bir lokanta. Batarsak batarız, çıkarsak çıkarız. Fabrikada çalışmaktan iyidir.
Ne yapacağız? Dönerci mi açacağız, çorbacı mı?
Pizzacı açalım abi.
Yok lan ne pizzacısı. Yol üzeri bir yer olsun. Kamyoncu da durur, şoförler de gelir.
Organize yolunu açalım.
O zaman her şey olacak. Döner, kebap, kelle paça, sulu yemek.
Vallahi bilemedim. Önce bir yer bakalım.
Bir araba geldi.
Geleceği varsa göreceği de var.
Kim?
ADNAN. Galerici ADNAN.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Vay ADNAN. Hangi rüzgar attı seni?
Tarsus'a gidiyordum. Geçerken bir uğramak istedim.
Çay içen mi?
Yok, fazla durmayacağım. Acelem var.
Acele işe şeytan karışır.
O şeytan sen misin?
Benim.
TİMUR, dilin çok uzamış senin.
Kessene.
Tamam beyler, atışmayalım. Seni dinliyoruz ADNAN.
Ha şöyle. Mersin'de alacağım var, alamadım. Sizin tahsilat yapmanızı istiyorum.
Tahsilattan sonra paranız neyse veririm. Daha önce çalıştık.
Biz bir düşünelim, sana dönüş yaparız.
Şimdi düşünün, iyi düşünün. Daha önce bir iş yaptık.
O alışveriş bitti.
Dediğimi ya seve seve ya seve seve yaparsınız. Ortada bir ceset var. Polis duysun istemezsiniz.
Birader seninle bir iş yaptık, işimiz bitti.
Sen tekrar geliyorsun, yeni bir iş öneriyorsun. Biz bir düşünelim deyince de tehdit ediyorsun.
Sen şimdi bu mahalleden nasıl çıkacaksın? Şimdi sen iyi düşün.
Sen dur.
Selçuk, Adnan'ı gel al buradan.
Bunları polise ihbar edelim. Bana kafa tutmak neymiş görsünler. Hapisi boylasınlar bakalım. Kedi gibi miyavlatacağım seni aslan.
Polise bizi ihbar etmeyelim abi. Azmettirmekten bizi de içeri atarlar.
Doğru söylüyorsun. Bir başkasını devreye sokacağız.
Niye korkmadı bunlar? Tuttukları bir dal mı var Adnan abi?
Öyle olsa bile o dalı keserim ben. Aklıma bir fikir geldi. Bunun yanında çalışan birini bul. Karakola gitsin, ustama ulaşamıyorum desin. Dükkan günlerdir kapalı, bir haber alamıyoruz desin. Evine gittik, evinde de kimse yok desin.
Güzel fikir abi.
Sonra bir adam daha sokalım devreye. En son orman yolunda aslanın yanında gördük desin. O zaman bak bunları nasıl içeri atacaklar, götleri tutuşacak. Belki geri vites yaparlar, ayağıma gelirler, yalvarırlar.
Ben gideyim bu tamircinin dükkanının oraya. Yanında çalışanlardan birini bulayım.
Git.
Tamamdır abi. Aslangil'in defterini dürecekler.
Ne oldu?
Dediğim gibi çalışanlardan birini gönderdim. En son Aslan yanında gördük dedirttirdim. İfadeye çağrılmış.
İyi bakalım. İfadeden sonra bak nasıl tıpış tıpış dönüyor. Yanıma gel Selçuk. Ormana gidelim. Kaç saat oldu dönmedi. Bir şeyler ters gidiyor. Ah o gece, ah o gece keşke sıkarken videoya çekseydim.
Abi burası boş, sadece toprak atılmış.
Vay piçler, bizden hızlı davranıp cesedi taşımışlar.
Ne yapacağız?
Dur, arıyor aslan. Tutuştu, tutuştu. Sesini çıkarma sakın. Alo.
Beni ihbar etmişsin. Yediğin dayak yetmedi mi? Az mı geldi? Devamı gelsin mi istiyorsun?
Lan piç kuruları, amına kodumun kedisi. Senden aslan mı olur? Aslan dediğin yürekli olur, cesaretli olur. Götün yemedi, cesedi taşıdın değil mi?
Konuş tamirci konuş.
Adnan ne haber koçum? Beni arıyor musun yavşak? Yaşıyorum oğlum ben. Yaşıyorum, ölmedim. İstersen görüntülü arayayım. Canlıyken rahat bırakmadın. Ölüyken niye yine rahat bırakmıyorsun?
Amınıza koyayım lan sizin. Oyuna getirdiniz beni. Yavşaklar, piç kuruları, verin lan paralarımı, verin.
Ağlama lan. Otomobil faresi seni.